Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta bölüm sekizde karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yanımda yanımda yine Merve var. Evet Merve.
Evet arkadaşlar, yine şimdi arkadaşlar ne oynayacağız? Ölümü koyacağız. Bu Emir'in yaptığı harita, bir önceki bölümlerde söylemiştik size. E, kişiler, kimseler bulabilirsek e, yapabileceğiz demiştik. E, ama ben şöyle karar verdim. Kimse baktım kimse gelemeyecek bence. O yüzden ben de dedim ki ikimiz tabii bir oynayalım da insanlar bir görsün dedim. O da hayır dedi. Ben de inat ettik ki yaptık işte. Hazır mısın Emir?
Evet hazırım. Bu arada arkadaşlar bu bir tanıtım videosu. <laughs>
Evet, yani Emir'in yaptığı yeri size gösteriyor.
Bu arada arkadaşlar ben bunu da, bunların daha iyisini yapacağım yani.
Şimdi
Aslında bunlardan daha iyisini yapabileyim ben. Yapacağım. Bu daha ilki. Ya bunlardan daha iyi yapacağım ben. Bu arkadaşlar bu arada tam yani böyle değil yani. Böyle kosmici kosarak ortasına geçme falan değil. Neydi? Sudaki suda bir tane adam olacak ve hepimize vuracak. Yani en son kim ölürse o kazanacak. Onu düşünüyorum. Fakat yani kişi bulamıyoruz. Yani bulmuştuk ki. dokuz kişi bulmuştuk. Ya fakat birisini attım diye vallahi kaç kişi çıktı yani ya. Vallahi. <laughs>
Emir, bu arada e, bizi şu an kişiler izliyorsa şunu söylemek istiyorum onlara. Ne yaptık da çıktınız? Size ne yaptık, ne zararımız dokundu?
He aynen. Merve. Merve.
Hı. Ya çok
<laughs>
hiçbiri değmedi.
Bana mı vurmaya çalışıyorsun?
<laughs>
Ya Merve ya. Of Allah Allah. Merve ihanet etti. <laughs>
Evet Emir, sence güzel oldu mu?
Oldu.
Hı.
Emir bunu, bunu oynayalım dedim ya. Bu arada Emir
Ne diyor Merve, anlamıyorum.
ölüm koş
<laughs>
bir ölüm koşusunda birkaç botu açsana. <laughs> Gösterelim.
Bir bot açıyorum, bir bot.
Hayır, gösterelim.
He?
Gösterelim arkadaşlarımıza, evet, nasıl olmuş botlar alınca. <laughs>
Ha.
Açsana hepsini.
Hepsini, hepsini.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar dünyanın en kötü şeyi oluyor. Ya bak ben botlara vurmaya çalışıyorum ama Emir'e git.
Ya bu ne ya? Bir dakika, bir türlü açamadım botları. Tamam, şimdi açtım Merve, hazır de hemen. Hepsini öldüreceğim o botların. Bot.
Hayır sakın beni öyle.
Bot zekilerinin. <laughs>
Arkadaşlar hepsi bir arada.
Ölsün onlar. Öldü. Allah. Merve özür dilerim Uğur'sam. Ah! Merve özür dilerim, sana, seni öldürdüm yanlışlıkla. Ya yanlışlıkla yanlışlıkla yanlışlık.
Kaç dakika oldu?
Dört dakika, dört buçuk. Allah Allah. Ne yapacaksın dakikayı?
Lan bu iki saniye. <laughs>
Ne?
İki saniye öldüm lan.
<laughs> Aynen. Bir bakayım diye.
Hazır desene lan. Hazır de.
Tamam. Ya, of! Ya Allah'ım ya. Tamam. Tamam. Tamam Merve.
Oha en baştayım. En baştayım, en baştayım.
Ya Merve yine aynı şey ya. Merve öldür, vur, öldürsün, öldürsün Merve. Merve adamsın.
Evet.
Merve bu sefer şeyi alacağım, başka karakter alacağım.
Oldu. Ben de bir şunu. Ben bir saniye lan. Ben bir de şunu. Arkadaşlar son. Emir bu sefer bir saniye. Emir bu sefer ikimiz birlikte oynayalım mı? Bu sefer bak gerçekten ihanet etmeyeceğim. Gerçekten.
Tamam hadi bir, bir maç, bir iki maç oynayalım, hadi gel, gel. Yani bir tanıtım yaptık.
Evet. Hadi Merve kabul et.
Tamam.
Bir maç oynayalım istersen. Bir maç mı?
Bir maç oynayalım ya.
Bunda mı oynayalım? Hangisinde oynayalım?
Bence Emir maç oynayalım.
Hangisini?
Savaş topu.
Tamam. Tamam oynayalım. Savaş topu. Ay bir dakika ya. Savaş topu nerede? Ha burada tamam. <laughs> Kafam karıştı.
Tamam.
Tamam Merve hazır dedim. Bakalım ne ya Merve. Tamam Merve hazır de. Hazır. Tamam. Ya internetim mi? Ha, internetimde sıkıntı yok. Bir dakika.
Ben burada kalacağım. Siz gidin. Ben çok en iyisi bu. Ben yoksa gerçekten ya iki saat anca. Oo, oo, oo. Emir gel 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 burayı koru. Ben burayı koru. Emir koru. Emir, Emir. <laughs>
Abi zaten kaybettik ya. Bence oynamamıza bile gerek yok bu ya. Maçın başlamadan kaybettik zaten.
Evet.
Neden kaybettik? Çünkü güzel oynayamıyoruz.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Abi ben sıkıldım ya. Bir şey diyeyim mi? Valla bana hiç karakter çıkmıyor ya. Hiç çıkmıyor abi. O yüzden çok sıkıldım ya.
Abi. Çıldırdım.
Evet, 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 evet. Çok iyi, çok iyi.
Hayır, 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 hayır.
Bir dakika ya abi, internetim yavaş geldi. Daha hızlı giderdim normalde.
Emir. Götürüyordum. Hayır, hayır sakın. Sakın.
Merve ya çıkma. Evet, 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 evet. Çok iyi, çok iyi. Ay. Ah. Ya Allah'ım ya. Hadi kaybettik ya. Kaybettik, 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 kaybettik. Evet, evet arkadaşlar, bu video burada bitsin ve bay bay.
Bye bye.